Yatırım fonu dediğimiz şey ne? Yatırım fonları bir mal varlığı gibi düşünebilirsiniz. Burada hepimiz kaç kişiyiz burada? Yaklaşık otuz sekiz kişiyiz, kırk kişiyiz. kırkımız birden paramızı bir yere yatırıp ondan sonra onu da bu işlerden anlayan birine yönettirmek demek aslında temel olarak yatırım fonunun mantığı. Yani ben yönetmiyorum, ben sadece parayı birine veriyorum. O havuz oluşturarak o parayı farklı araçlarda değerlendiriyor. S P K'nın kurulmasına izin verdiği ve denetlediği bir portföy yönetim şirketi fonu kuruyor ve o fonu kurduktan sonra bu işlerden anlayan, işi bu olan bir portföy yöneticisi bu fonu yönetiyor. Yani ben herhangi bir kişiye para vermiyorum, boşa para atmıyorum veya işte ne bileyim Ahmet Mehmet amcaya güvenerek ya bu işlerden Ahmet amca çok iyi anlar, ona güvenerek paramı vermiyorum. Ben S P K'nın denetlediği, kurmasına izin verdiği ve denetlediği bir portföy yönetim şirketinin kurduğu fona yatırım yapıyorum. Ne yapıyorum? Bu paralar toplayarak hisse senedi fonuna veya işte herhangi bir fona para yatırılıyor. Toplanan paralar piyasalarda değerlendiriliyor. Hangi piyasalarda? İşte altın, gümüş, hisse senedi, yabancı hisse senedi, tahvil, bono, yani aklınıza gelen her üründe fon bulmak mümkün. Bunlar da para değerlendiriliyor. Buradan elde edilen gelir, yani diyelim ki ben bir lira koydum. Burada kaç kişi var? iki, dört, altı. Herkes bir lira koydu. Fon oluştu altı lira. Gitti altı lirayla hisse aldı. Dedi ki işte kontrolmatik hissesi aldı. X hissesi aldı, Y hissesi aldı. Bir hisse senedi fonunda minimum on tane hisse olması lazım. Gitti bu parayı hisselere yatırdı. Hisseler on lira oldu ya da on iki lira oldu diyelim toplam büyüklüğü. O on iki benim bir liram iki liraya gitmiş oldu. Çünkü bir lira verdim altı lira on iki lira olarak oldu. Kaybedebilir, kazanabilir. Dolayısıyla burada bir şey yok ama benim paramı birileri değerlendiriyor ve kar ettiği zaman da o kardan ben faydalanabilir haldeyim. Yatırım fonunun temel mantığı bu şekilde çalışıyor.